Unutmuş olsa.
İsmail hoş geldin.
Virtüöz. Orkestra şefi. Şov yaptı.
Kalk! Kalk dedim mi kalkacaksın?
Biz bu yüzden tartıştık arkadaşımla.
Lambo's is cute or whatever, I guess. But I mean, this is a little bit better.
You can't drive fast, it's illegal.
Illegal only when police there. Police not there, Habibi, everything legal.
Orospunun da orada. Biraz erken gelsen götünü mü sikerler? Neredesin?
Boynun kırılmış olabilir ama yine de ölmene izin veremem. Doktor bey, boşuna uğraşmayın, hasta kurtulamayacak. Sana ne oluyor orospu?
Nasıl yani?
The fucking squirrel is back.
Hoş geldin kendi Anna Deniz.
It look evil as fuck.
Havada Bela sana da hoş geldin.
I'm terrified. Oh my god. Oh my god. Yes, you bitch.
My mama always told me I could be whatever I wanted. So I became a problem.
I think you're on mute.
Çok hoş.
Dave, you're on mute. You know what? I'd rather not hear him speak anyways.
Kaçırdım.
Ya beğenip beğenmemek
Sorry, Dave, I think you're on mute. Sorry, Dave, I think you're on mute. Dave, you're on mute. You know what? I'd rather not hear him speak anyways.
Ya beğenip beğenmemek değil söz konusu.
Ne o zaman söz konusu?
Abla.
Abi o nasıl bir video? O gerçek mi ya? Yok artık. Damlacığım ben de seni çok seviyorum. 6. ayın kutlu olsun. Teşekkür ederim. Bakacağız tabii.
Ya bu nasıl bir siyah ayran mı bu? Ne a**ına koyayım lan bu? Oğlum bu ayran mı lan bu?
O ne lan?
Ayran söylemişim.
Harbi telefon etsene ya neymiş diye. Çok oğlum ayıp.
Alo, kolay gelsin. Ben az önce oradan mı sipariş verdim?
O nasıl bir soru?
İsim Çağrı.
Bir soru ya?
Bana bir açık ayran geldi ama bu ayran değil yani. Bu bambaşka bir şey geldi. Çok kötü kokuyor. Rengi sapsarı, içinde kum mu var bunun, bir şey var. Adam geldi, dur sakin.
Sizin Allah belanızı versin ya. Oğlum bu gece niye bu kadar günah işledim ben ya?
Neymiş abi içindekiler?
Adama dedim ki bir tat istersen tattı, orucu bozuldu adam. Allah affet yarabbim.
Olaya bak.
Yarın nişan yapalım biz artık.
Ama daha tanımamız lazım birbirimizi.
Tanımadıysanız siz bilirsiniz. Benim işlerim var.
O zaman yapalım.
Hemen de ikna oldu.
Go away. I don't know what you're saying. What are you doing? My car's not even on.
Nasıl ya?
Belediyenin anasını sikeyim. Nefes alan orospu çocuğudur.
Nanki hoş geldin. Ay isimlerinizi yanlış okuyorsam kusura bakmayın gençler.
I wonder how many he's supposed to have on it.
Yemek Sepeti'nden 2'ye 1 hediye kampanyası. 2 yemek söyle, üçüncüsü bizden hediye.
Aa. Oha. Ne?
Fazla değil. Şu sarkan kısmı sadece.
Okey.
İçeri sokacağım. Bir daha dokunmayacağım sana.
Yazık be.
Kabul et. Gücümü asla ele geçiremeyeceksin.
Gücüne ihtiyacım var mı sence?
Doğru, her sene mutlaka bir YKS'nin biri çoban.
Efsane şeyler ya. Ananın. Babiş. Ne yapıyorsun?
Ay ödüm.
Aa.
Anladın mı? Resim?
Siktir git ya. Sen kimsin amına koyayım ya? Hayatım hoş geldin. Malın biri geldi diyor ki aa resim çekelim mi?
Kim o?
Ballı ballı viski yengeniz heyecanlı düştü. Akşama ev var mı? Düştü. Yalnız içen varsa küstüm, eskiden ağlardım gül.
Lan ne olacağız? Kaybolacağız olmaz.
Olacak, yerinde olacak, sensiz olacak. Bak ne olacak ya ya onca çaba boşa gitti valla. Ah.
Güzel.
Afiyet olsun Necer'im.
I little gambling is fun when you're with me. Russian roulette is not the same without a gun. And baby, when it's love, if it's not rough, it
I say by giving the CPR. I say dick by giving the CPR.